Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer, herkes senden kuşku duyarken hem kuşkuya yer bırakır, hem kendine güvenirsen eğer, bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan, kin tutmayabilirsen kin tutana, ne kazandım diye sevinir, ne yıkıldım diye yerinir, İkisine de vermeyebilirsen değer, ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz, koyulabilirsen işe yeniden, döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile, yitirdiklerini dolamaksızın dile, baştan tutabilirsen yolunu, yüreğine, sinirine dayan diyecek, direncinden başka şey kalmasa da, herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek, her şeyiyle dünya önüne serilir, üstelik oğlum adam oldun demek.
20 Temmuz 1938'de Antalya'da doğdu. Babasının adı Hüseyin Hilmi, annesinin adı Feride'dir. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Doktorasını Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri, Kolombiya ve Berkeley Üniversitelerinde 2 yıl süreyle doktora sonrası çalışmalarına devam etti. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde siyasat bilimi doçenti olarak öğretim üyeliği görevinde bulundu. Siyasat bilimi alanında kitap ve makaleleri yayınlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 15. 16. 18. 19. 20. 22. 23. 24. 25. 26. ve 27. dönem Antalya Milletvekili seçilen Genel Başkanımız Deniz Baykal, Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eşbaşkanlığını yürütmüştür.
Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyeliğine seçilen merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal, 35 yaşında mecliste, 36 yaşında hükümette görev alarak 37. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Maliye Bakanı, 42. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı ve 52. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı, Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcılığına seçilmiştir. Çok iyi derecede İngilizce bilen merhum Genel Başkanımız evli ve iki çocuk babasıydı. Türkiye'ye huzur ve demokrasi getirmek için yılmaz bir mücadele veren devlet adamı, kıymetli büyüğümüz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yağız oğlanı, Genel Başkanımız merhum Deniz Baykal'ı bugün sonsuzluğa uğurluyoruz. Sayın Genel Başkanlarım, çok saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, Ebedi Genel Başkanımız Mustafa Kemal Atatürk, merhum Genel Başkanlarımız İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Sosyal Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cezmi Kartay, Halkçı Parti Genel Başkanı Necdet Calp ve Aydın Güven Gürkan, Sosyal Demokrat Halkçı Parti Genel Başkanı Erdal İnönü ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4. Genel Başkanı, Türkiye'de sosyal demokrat siyasetin yakın tarihine iz bırakan Genel Başkanımız Deniz Baykal'ı rahmetle anıyor ve sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Sayın Genel Başkanlarım, çok saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, cenaze törenimizde Baykal ailesini temsilen merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal'ın oğlu Profesör Doktor Sayın Ataç Baykal'ı buraya davet etmek istiyorum.
Hocam mikrofon elinizdeyken konuşabilir misiniz? Şöyle daha sessiz çıkacak çünkü.
Sayın Genel Başkanım, sevgili partililer, değerli dostlarım. Çok acı dolu bir süreçten geçiyoruz. Eşimin Hataylı olması nedeniyle biz de bu acıları çok yakından yaşıyoruz. Ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa, geride kalanlara sabır ve metanet diliyorum. Bugün babam Deniz Baykal'ı uğurluyoruz. Neredeyse 70 yıllık bir CHP'liyi uğurluyoruz. 100 yıllık CHP tarihinin çok uzun bir kesitini bizzat yaşamış bir ulu çınarı uğurluyoruz. CHP'li olmak ne demek? Pek çok tanım yapabilirsiniz, altı oku tartışabilirsiniz. Ancak en kıdemli, en eski üyesinden en yeni üyesine kadar tüm CHP'lilerin ortak bir yönü vardır. Bu da vatanseverliktir. Babam Deniz Baykal bir Türkiye sevdalısıydı, bir vatanseverdi. Bu nedenle CHP'de yerini almıştır. CHP içerisinde vatanseverliğin ifadesi neredeyse kurulduğundan beri farklı şekillerde karşımıza çıkmış, tartışmalara konu ola gelmiştir. Ancak bu ifadenin nasıl ve nerede tartışılacağı da çok nettir. Bu CHP'nin içerisindedir, parti içerisindedir. Babam CHP Genel Başkanlığından ayrıldıktan sonra rahatsızlanana kadar 7 yıl süreyle CHP içinde bir nefer olarak çalışmıştır. Gece gündüz dağ tepe demeden. Bu hepimiz için çok önemli bir derstir, hiç kuşkusuz. Pek çok vatansever, değerli siyasetçinin yeri de CHP'dir. Tüm Türkiye sevdalılarına, tüm vatanseverlere sahip çıkılması ve CHP çatısı altında toplanması babamın CHP'ye vasiyetidir. Teşekkür ediyorum sevgi ve saygılarımla.
Efendim şimdi konuşmalarını yapmak üzere önceki Genel Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ı buraya davet etmek istiyorum.
Sayın Genel Başkanımız, büyüğümüz, dostumuz Deniz Baykal'ı saygıyla anıyorum. Yüce Allah'tan kendisi için rahmet diliyorum. Sevgili partili kardeşlerim, Deniz Baykal, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye siyasetinin kurumlaşmış bir ismidir. Cumhuriyet devrimlerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerine inançla sonuna kadar bağlı kalmış bir siyasetçidir. Siyaset adamıdır, devlet adamıdır. Kendisini bugün sonsuzluğa uğurluyoruz. Sayın Genel Başkanım, sizin şahsınızda, size ve şahsınızda tüm Cumhuriyet Halk Partisi ailesine başsağlığı diliyorum. Sayın Olcay Baykal, size ve sizin şahsınızda tüm Baykal ailesine başsağlığı dileklerimi sunuyorum.
Önceki Genel Başkanımız Sayın Hikmet Çetin'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet etmek istiyorum.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli dostlar. Deniz Baykal benim 67 yıllık arkadaşımdı, dostumdu. Büyük bir üzüntü içindeyim. O yıllarda gerektiğinde demokrasi için yollarda beraber yürüdük. Parlamentoda birlikte mücadele ettik. Bir Türkiye sevdalısıydı. Deniz Baykal siyasetin ötesinde bir kültür, sanat kişisiydi. Birikimi vardı. Tarih bilirdi, birikimi vardı. Deniz Baykal'la birlikte çok iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Beraber grup başkan vekilliği yaptık 12 Eylül'den sonra. O yıllarda çok kere Türkiye'nin geleceğini düşünür, neler olabileceğini tahayyül ederdik. Her seferinde Cumhuriyet'in ilkelerine son derece ödünsüz bağlıydı. Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyet'in kazanımlarına büyük son derece ve acımasız bir şekilde, ödünsüz bir şekilde bağlıydı. O konuda her zaman endişeleri vardı. Deniz Baykal'ı kaybetmenin büyük üzüntüsü içindeyim. Saygıdeğer eşleri üniversitede, mülkiyede benim sınıf arkadaşımdı.
Çok zaman aile içinde bunları birlikte konuştuğumuz bir yakınlığımız vardı. Büyük bir üzüntü içindeyim. Cumhuriyetin demokrasiyle taçlandırılmadığını her sefer endişeyle söylüyordu. Şimdi buradan söyleyebilirim ki önümüzdeki seçimde umarım iktidarımızda Deniz Bey'in çok özlediği Cumhuriyet'in demokrasiyle güçlendirmesi sağlanmış olacak. Tekrar ailesine sabırlar diliyorum ve Deniz Baykal içinde nur içinde yatsın. Kendisini her zaman özleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Önceki Genel Başkanımız Sayın Altan Öymen'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet etmek istiyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın aile fertlerimiz, Deniz Baykal'ın ve değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım, hepinizin başı sağ olsun. <clears throat> Deniz Baykal'ın ayrılmasıyla Türkiye, siyaset hayatının çok önemli isimlerinden birini kaybetti. Deniz Baykal, siyasetin bir memleket görevi olduğunu biliyordu ve hayatının büyük bir kısmı da arkadaşlarım belirttiler, siyasetin içinde geçti. Fakat siyasetin tabii güçlükleri de malum Türkiye gibi bir ülkede. Onun sonuçlarına da katlandı. Yıllarca o da birçok arkadaşı gibi siyasi yasaklı olarak kaldı. Ve bunu unutmadı. Siyasi yasakların siyasetçilere verilmemesi gerektiğine inandığı için kendisiyle doğrudan doğruya alakası olmayan, kendi partisinden olmayan, başka partilerden olanların da siyasi yasaklarının kaldırılması için mücadele etti. Ve o mücadeleyi başardı. Bu keşke bütün siyasetçiler aynı noktada birleşse ve kendilerinin başına bir şey gelmediği zamanlarda başka partileri yasaklama yolunda yahut siyasetçileri yasaklama yolunda düşüncelere kapılmasa. Bu da bir temenni tabii. Baykal'ı rahmetle, özlemle anacağım. Benim hayli eski bir arkadaşımdı. Siyaset hayatında çeşitli tartışmalar olabilir. Fakat o tartışmaların içinde bulunanlar hele aynı partide olurlarsa hep aynı istikamette yürürler genel olarak. Öyle onunla birlikte yürümüştük. Onu şimdi sonsuzluğa uğurluyoruz. Allah rahmet eylesin. Bütün yakınlarının başı sağ olsun. Bütün yoldaşlarının başı sağ olsun. Ve onu yakından uzaktan tanıyanların hepsi ve bütün milletimizin başı sağ olsun.
Efendim, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgili büyük ailesi, saygıdeğer Olcay Baykal hanımefendi ve çok değerli Baykal ailesi. Bugün burada bir vatanseveri, partimizin 4. Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal'ı sonsuzluğa uğurlamak için bir araya geldik. İzniniz olursa duygularımı Sayın Genel Başkanıma hitaben paylaşmak isterim. Sayın Genel Başkanım, ülkemiz ve dünya için son derece zor ve karanlık günlerin eşiğinde İkinci Dünya Savaşı'nın arifesinde doğdunuz. O yılların sosyal, siyasal ve ekonomik ikliminde ve geleceği belirsiz günlerinde aileniz her şeye rağmen yarınlara duyduğu bir umutla size Deniz ismini verdi. Bütün bir ömrünüzü isminize uygun bir şekilde bu güzel ülkemizin refahına, huzuruna, mutluluğuna, bolluğuna, bereketine, kardeşliğine vakfettiniz. Ülkemizin çıkarlarını her ortamda savundunuz. 1 Mart tezkeresine karşı gösterdiğiniz tarihsel duruş milletimiz tarafından asla unutulmadı, unutulmayacak. Sayın Genel Başkanım, Kuvayi Milliyeci bir ailenin ferdi olarak bu ülkenin dünü ile yarını arasında köprü olarak kalmadınız. Ülkemizin güzel geleceğini demokrasi ve özgürlük çerçevesinde inşa eden aktörlerin hem öncüsü hem de yol arkadaşı oldunuz. Bildiğiniz üzere milli mücadelemizin büyük komutanı, ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir der. Ne mutlu size ki Mustafa Kemal'in ilk iki büyük eserinde de unutulmayacak izleriniz, unutulmayacak emekleriniz var. Sayın Genel Başkanım, ülkemizi barış ve kardeşlik içinde bir arada geleceğe taşıma kararlılığından hiç ödün vermediniz. Devlet adamı kimliğinizi her ortamda hissettirdiniz. 12 Eylül'de diğer siyasi parti liderleriyle birlikte zincir bozanı yıkıp geçen de 12 Eylül ve diğer askeri darbelerle hesaplaşmaktan da bir an olsun geri adım atmayan sizdiniz. Siz ki benim 12 Eylül'le siyasi hesaplaşmam bitmedi. 12 Eylül'ün demokratik, laik rejime verdiği tahribatı giderinceye kadar, Türkiye'de tam ve gerçek demokrasi kuruluncaya kadar benim hesaplaşmam sürecek diyensiniz.
Biz yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizden sonraki kuşakları demokrasi mücadelesini Atatürk'ten, İsmet İnönü'den, Bülent Ecevit'ten ve sizden öğrendik. Sayın Genel Başkanım, dönemin ABD Başkanı Obama'ya 2009 yılında Türkiye'ye yaptığı ziyarette Türk halkını ve Türkiye modernleşmesini daha iyi tanıması, anlaması için kendisine Sait Faik Abasıyanık ve Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarını hediye etmiştiniz. Hediye olarak bu iki kitabı seçmiş olmanız, hediye edilme gerekçelerinin yanı sıra sizin entelektüel birikiminizi de göstermesi açısından anlamlıydı. Sözlerimi Obama'ya hediye ettiğiniz Tanpınar'ın Huzur adlı romanından bir cümleyle tamamlamak istiyorum. Tanpınar romanında romanın kahramanlarından İhsan'a şu cümleyi söyletir. Fikre, sanata hiç karışmayacağız. Onları hür bırakacağız. Çünkü onlar hürriyet, mutlak hürriyet isterler. Sayın Genel Başkanım, huzurunuzda söz veriyorum. Ülkemizde mutlak anlamda hürriyeti tesis edeceğiz. Ömrünüzü verdiğiniz demokrasi ve özgürlük mücadelesini tamamlayacağız. Bu duygularla size Allah'tan rahmet, sevgili eşiniz Olcay Baykal hanımefendiye, ailenizin tüm bireylerine, CHP ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Hoşça kalın Sayın Genel Başkanım.
Efendim, cenaze törenimiz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde sona ermiştir. Bundan sonraki cenaze törenimiz mecliste gerçekleşecek. Uzun yıllar Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek veren, hizmet eden merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal'ı evinden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonsuzluğa uğurluyoruz. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.